İsrail'in kafasında çok şey var ama onları gerçekleştireceği ülke İran mıdır? Oradan bir başlayalım öncelikle müsaadenizle. Bir de gelinen e, gün itibariyle durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ederim. Aslında sekizinci gün geride kaldı. Hocamın görüşlerine katılıyorum. Aslında şöyle bakmak lazım. İsrail bütün dünyaya meydan okuyan saldırgan bir devlet. Uluslararası hukuku, teamülsel hukuku her şeyi bir şekilde ihlal eden, Atom Enerjisi Ajansı'nın raporları bir şekilde teyit etmediği halde ki İran e, buradaki uzmanları henüz ülkesinde tutuyor. Meşru olmayan bir savaşı başlatmış. Hadi kapıyı kapatıyorsun. E diğer taraftan askeri liderleri ve komuta kamplarını vurmuştur. Halbuki şunu biliyoruz ki askeri liderlerin ve siyasi liderlerin vurulması bir defa savaş hukukundaki örf ve adete aykırıdır. İkinci husus, nükleer tesisler bahane ediliyor ve bunları vuruyor. Bunu vururken de füze ve askeri karargahlar ve komuta kontrol merkezleri, istihbarat merkezlerini özellikle e, e, ülkenin halkla olan temasını kesmek için tıpkı Gazze'de, Lübnan'da yaptığı gibi haberleşme istasyonlarını, televizyon istasyonlarını kesiyor ki halkta panik olsun. Peki burada rejim değişikliği yapıp şahı mı getirmek istiyor? E, veyahut da gerçekten İran'ın bir şekilde e, kabul edilemez, kontrol edilemeyen bir ülke gibi parçalanmasını mı e, bir şekilde amaçlıyor? Sizin dediğiniz gibi İsrail'in pek çok hedefleri var ama e, bütün bunları yaparken İsrail Amerikan silahlarını kullanıyor, Amerikan Hava Kuvvetleri'ni kullanıyor ve maalesef Amerikan e, ordusu bütün imkanlarıyla İsrail'i destekliyor. E, Başkan Trump verdiği sözün arkasında durmuyor. Savaşları bitireceğim demesine rağmen İran'ı suçlu tutaraktan bir şekilde tam e, ve koşulsuz olarak da Netanyahu'ya destek verdiğini görüyoruz. Birincisi şu, Netanyahu veya Amerikan Devlet Başkanı dünyanın baş yargıcı değil. Halihazırda soykırım suçuyla dünyanın en önemli iki mahkemesinden tutuklanması emri çıkan Netanyahu, yani Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanan İsrail Devleti'ne baktığımızda bir savaş ve soykırım suçlusunu destekliyor.
Hı hı.
Bu Amerikan halkının verdiği vergileri de bebekleri ve çocukları öldürmeye devam ettiriyoruz. Taktik olarak İsrail bence başarılı değil. Neden? Çok fazla sayıda iki yüz ellişer uçaklık e, paket programlarla, biz bunları paket uçuşlar diyoruz.
Hı hı.
Önce verilen hedefler var ve otuz beş yıldır hava kuvvetleri bunu çalışıyor. Mühimmatlar da verildi Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Fakat ısrarla İran'ı bir şekilde Amerikan hedeflerine, buna Türkiye'deki hedefler de dahil, bir şekilde saldırması için propaganda yapıyor ve bu şekilde Amerika'nın doğrudan doğruya İran'daki savaşa müdahil olmasının üzerinde duruyor. Peki e, burada acaba e, Natanz ve diğer nükleer tesislere baktığımızda bunlar İsrail için bir tehlike değil mi? Veya halihazırda Atom Enerjisi Ajansı'na deklarasyonda bulunmayan ve illegal olarak nükleer silahlara sahip olan İsrail dünya üzerinde primus inter pares, eşitler arasında bir devlet midir? Birinci midir? Hukukun üstünde midir? Hayır, kabul etmiyorum. Ama en kötüsü Türkiye Cumhuriyeti'ni ilgilendiren iki önemli hadise var. Dolaylı olarak basına verdikleri demeçlerde zaman zaman resmi makamları, zaman zaman bizzat Netanyahu tarafından Türkiye'nin hedef gösterilmesi, Suriye'yi bahane edilerek Türkiye'ye sıranın geleceğini beyan etmeleri, bu savaşın bir aslında din savaşı olduğu ve Hazreti İsa'nın masumiyeti ve kutsiyetine arkasına saklanmak suretiyle e, Amerikan e, e, Hristiyanların da e, yanına almak suretiyle bir Huntington'ın ortaya attığı medeniyetler çatışmasına, yani bir Müslüman Hristiyan savaşına dönüştürmek isteyen bir Netanyahu'nun çılgın projesi var. Peki e, bu e, mümkün olur mu? Bir defa e, sekizinci günden sonra benim değerlendirmem şu: bu bir yıpratma savaşı.
Hı hı.
Gazze'de olduğu gibi bütün uluslararası toplumu alıştıra alıştıra saldırıların devam edeceği ve İran'ın farklı sebepler gösterilmek suretiyle bugün e, nükleer tesisler, yarın başka silah sistemleri e, e, sebep gösterilerek e, altyapının mahvedileceğini ve ikinci tehdit olarak İran halkını kitlesel bir göçe zorlamak ki bu Türkiye yakından ilgilendirir. Üçüncüsü ise rejim değişikliğine gitmek.
Evet.
Zaman gösterecek bunu ama maalesef Rusya hepimizin bildiği gibi Ukrayna Savaşı ile başı dertte. Çin ise Amerika ile olan ticari dengesini bozmak istemediği için şu anda İran yapayalnız kaldı. En acısını söyleyeyim Gülden Hocam. Maalesef bölgedeki bütün körfez ülkeleri yalnız bıraktılar İran'ı. Müslüman olmalarına rağmen İran'ı dolaylı olarak destekliyorlar. Bunun başında da Ürdün var. Hava sahasını açtı. Irak zaten yönetilemeyen bir devlet. Suriye'de de devlet yok. İsrail eline bombaları gidip koyuyor. Pilotları geri dönüyor ve bunu bir askeri başarı olarak dünyaya lanse ediyorlar. Asla asimetrik bir savaş bu. Hava kuvvetleri olmayan bir devleti aynı Lübnan gibi vuruyorlar. Bu bakımdan Türkiye'nin hava kuvvetleri ne kadar önemli olduğu çok açık.
Evet.
Ben e, bu gece geldim Paris'teki hava gösterisinden. Türk milleti Kaan uçağının ne kadar önemli olduğunu şimdi anlasın. Neden Hürjet önemli? Bazılarının alay ettiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti kalorifer peteği değil, dünyanın beşinci sınıf uçağını yapıyor. Bu bakımdan Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliği, yerli ve e, milli harp sanayinin, bağımsız harp sanayinin ne kadar önemli olduğu bu kritik günlerde ortaya çıkmıştır. Kara Deniz Hava Kuvvetlerimizde bu savaşı milli istihbaratımıza e, Sayın e, e, İbrahim Kalın'ın evlatları ve aslanları bütün bu savaşı an ve an izliyoruz. Türkiye tetiktedir ve Türkiye gerekli planlarını da hazırlamaktadır.
Peki. E, İpek Hocam, özellikle e, Mesut Hocam'ın da konuşmasının bölümünde değindiği, işte İsrail'in hani kafasında birçok şey var, İran o ülke midir yapabilecek diye sorduk. Bir taraftan da Türkiye'ye yönelik işte e, açıklamalar var, bir hedef gösterme var. O noktada o açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu da soralım. Kendi ülkemiz açısından aslında yaşananlar ne ifade ediyor?
Evet, tabii e, kendi ülkemiz açısından yaşananlar önemli. Çünkü biz İsrail'in uzun zaman, uzun zamandır, uzun dönemdir İsrail'de bir, e, pardon, Orta Doğu'da bir tehdit olduğunu biliyoruz. E, bunu farklı coğrafyalarda yaptıklarından gözlemliyoruz. Çok acıdır ki Mesut Hocam da biraz evvel bahsetti. E, Filistin'de yaşanan soykırıma, Filistin'de yaşayan kat, yaşanan katliama Körfez ülkeleri öncelikle sessiz kaldılar. Hatta Trump e, çok yakın bir zamanda Körfez ülkelerinden çok çok yüklüce de bir para aldı ve İbrahim Anlaşmalarına katılması noktasında onları da ikna etmeye çalıştı. Şimdi Filistin'e nasıl sessiz kaldılarsa, soykırıma nasıl sessiz kaldılarsa İran'a yapılanlara da sessiz kalmaya devam ediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman yapılanları eleştiri, eleştirdi. Filistin'de de özellikle e, soykırıma karşı güçlü bir e, duruş sergiledi. E, bu noktada da İran'ın yanında olduğunu, İran'a destek verdiğini açıkladı. Çünkü Orta Doğu'da karışan her coğrafya Türkiye açısından bir tehdit. Biz oradaki bütün devletlerin toprak güvenliğini ve birliğini, bütünlüğünü savunuyoruz. Bu bizim birliğimiz, bütünlüğümüz ve güvenliğimiz açısından da elbette ki çok önemli. Ama bizim aslında İsrail'le birebir karşı karşıya geldiğimiz coğrafya Suriye toprakları. Çünkü Suriye'de e, özellikle İsrail, Suriye'nin güneyinde kendine bir silahsız bir tampon bölge yaratmaya çalışıyor. Suriye'nin içlerine doğru ilerlemeye başladı. Ne yazık ki Colani hükümeti buna şu an sessiz kalmak durumunda. Çünkü üzerindeki ambargoların kaldırılması gerekiyor. Ama e, İsrail özellikle İran'a e, yapacağı, atacağı füzelerin ya da işte kullanacağı hava sahasının da kendi lehine dönmesini istiyor. Burada Türkiye açısından tehdit olan Gülden Hanım S D G'ye verdikleri destek. Çünkü biz Terörsüz Türkiye sürecini başlattık. Terörsüz Türkiye sürecinde P K K'nın silah bırakmasını destekliyoruz. Ama İsrail bu noktada S D G'ye güçlü bir destek veriyor. Fırat'ın doğusunda özerk bir devlet kurmaları gerektiğini söylüyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerinde de tırnak içerisinde bir baskı yaratmaya çalışıyor bu noktada.